Merhaba arkadaşlar. Bugün düşük bütçeli tavuk kebabı yapacağız. Ee, kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenip likelamayı unutmayın. Siz şimdi gidiyoruz. Buyurun. Evet arkadaşlar. Oo, seni seviyorum. Yine mi? Yine mi? Aynı Mahmut. Yine aynı düzen. Tam oraya gel. Tam şurada dur. <laughs> Kozalak. Kosnik çekil oradan. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler tosunum.
Sağ olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Ne var ne?
İyi, Allah razı olsun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ee, şey mi? Ee, göğsü kaça vereyim kilosu?
yetmiş iki buçuk.
Ee, yetmiş iki buçuk. Ha.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle yapalım. iki kilo ver ama çekebilin değil mi?
Şey var, makineyi kaldırmışız, var iki üç kilo hazır var.
Öyle mi? Kıyma var mı? Tamam.
He, var var.
Kıyma olarak ver o zaman.
Vereyim.
Evet.
İzzet abi. İzzet abi değil mi?
He he izzet izzet emmi. Üç tane ver bakalım. Ne verirsen.
Şimdi Facebook'ta, Facebook'ta görüyorum.
Ne kadar onu? Bir, bir kilo mu onu?
iki kilo altı yüz gram böyle.
Ee, iki kilo altı yüz gram çok olmaz mı ki? Ya neyse olsun. iki kilo altı yüz gram olsun. Ha. Vay teşekkürler.
Şimdi
Hemen karttan çekelim. Evet say, sayın seyircilerimiz, tavuğumuzu da aldık. Geliyoruz abi. Evet değerli izleyicilerimiz, kuyruk yağını bulamadık. Çarşı çarşı onu arıyoruz. Bakalım nerede bulacağız, inşallah buluruz. Yoruldum arkadaşlar. Yokuş yukarı çıkıyorum. Mola verdim kendime. Mola. Durun yavaş yavaş. Geç. Sonunda bulduk arkadaşlar kuyruk yağını. Bir de mola verdik kendimize. Alacağız inşallah. <laughs> Beşereceğiz. Evet arkadaşlar, aldık kuyruk yağımızı da aşağı doğru gidiyoruz şimdi. Tuz nerede bulamayacağım şimdi. Ne? Nerede? Tuz dedi, evet. Nerede tuz? Yardım alalım biz buradaki arkadaşlardan. Aha. Şu olması lazım. Tuz değil mi? Selin tuz. Ha. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık. Doğru ucuz bütçeli kebap yapmaya gidiyoruz. Kozalak. Burada değil ha. Aha gel oğlum. Gel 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 gel. Bak gelişe bak. Gel oğlum bak. Gel oğlum.
Gel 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 emmi seni tanıyor. Babuş. Gördüğün gibi emmi seni tanıdım dedi. Evet. Evet arkadaşlar, eti yemesin ha. <laughs> Etimizi yeme hoca. Hoca ne yaptın sen burada ıslak oturuyorsun lan? Genç. He? Gel gidelim hadi. Gel gidelim gel. Gel. Gel gidelim hadi. Gel. Hadi gel gidelim. Gel gidelim gel. Gel düş peşime gel. Gel emmi peşime. Kapıda kaldık arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Hop. Özcan. Özcan. Zahide. Ya bir telefona bir baksa kapıyı açsanız da girsek içeri. Evet arkadaşlar, düşük bütçeli e, kebap, tavuk kebabı nasıl yapılır gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, kuyruk yağımız, kuyruk yağımız arkadaşlar. Kuyruk yağımızı koyduk. E, artık kuyruk yağı bu. Kıymetli kardeşlerim, evet. Kuyruk yağından sonra efendim tavuğumuzu aldık böyle güzelce. Çekilmiş tavuğumuz, çekilmiş tavuğumuz arkadaşlar, evet. Çekilmiş kıyma halinde tavuklarımız. Efendim açıyoruz, dürüyoruz, büküyoruz. Açıyoruz arkadaşlar böyle malı. Çıktık. Heh. Yallah. Heh. Bu tamam, okey. Bu tamam. İkinciyi açıyoruz. Evet arkadaşlar. İkinciyi açıyoruz. Tabi e, bu arada açtıktan sonra biraz tabi suları süzdürmek lazım. Eğer su falan olursa kıymayı çürütür. Şişe tutturmaz. Evet arkadaşlar, şimdi aa, yapmış olduğumuz şeyi açacağız tuzumuzun ağzını ama bir bıçak yardımıyla açalım. Pardon, bıçak göstermiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu atıyoruz. Heh. Yeter, kekik yeter. Efendim e, toz biber. Acı toz biber arkadaşlar. Acıyla aranız nasıl gençler?
Bir çok lan var. Getir.
Nasıl? Sever misiniz acı?
Severiz severiz.
Tamam.
Bakın bir.
Normal.
Ha iyi haydi anca gelir.
Evet. Toz biber atıyoruz. Evet. E, bu el çekimi süs acı acı biber. Şu da normal toz biber arkadaşlar. Döküyoruz hanım. Dök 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 döktük. Bu kadar da e, toz biber. Öbürü el çekimi biber, acı biberdi. Tuzla e, kekik, acı biberimizi, toz biberimizi attıktan sonra kıymamızı bir taşım karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Evet.
Karıştırıyoruz, yoğuruyoruz evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğuruyoruz efendimiz. Evet, şöyle çok hafif bir su rica edeceğim. Elimizi tabii ki şeye batırmamız lazım suya ki. Evet değerli dostlarım, e, kebap haline getirdiğimiz kıymamız hazır. Bismillah diyoruz. Şişlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şişlemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi başladık. İzzet emminiz sade e, TikTok'ta de, TikTok'ta değil, e, kebapta da yemekte de usta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kebabımıza nakışı veriyoruz. Şişliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar, değerli dostlar. Evet, nakışlıyoruz. E bunu evde yapabilirsiniz ama tabi herkes bu kebaptan anlamaz arkadaşlar. Bunu bilmek için kebap <laughs> kebapçı olmak lazım. Evet. Birinci partimiz çıktı. İkinci partimizi şişliyoruz değerli dostlar. Evet. İkinci partimiz de geliyor. Evet, şu anda on şiş getirmişik. on tane şişleyeceğiz. Bunları pişirip çekeceğiz. Şişleri soğutup tekrar geri kalan kıymalarımızı şişleri soğutup sileceğiz. Tekrar geri kalan kıymamızı şişleyip bir onda daha atacağız. Onu da pişirdikten sonra şişi tekrar soğutacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi aynı boyutta. Boyutumuzu göster. Hepsi aynı boyutta arkadaşlar şişlerimiz. Gördüğünüz gibi YouTuber'ımız Özcan Bey de geldi, kendileri buradalar arkadaşlar.
Evet, İzzet Emmi'yi kolla simüle ediyorum arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A şeklinde görüldüğü gibi.
Çok gamer olmanın faydaları zararı.
Evet. Aha. Evet. Aha. Evet. Koyduk bunları da. Aha. Evet arkadaşlar. Bunun incelikleri ince tarafı. <laughs> İncelikleri incelicik olması.
İncecik olması, incecik olması.
Evet. İncelikleri böyle bir ince bir şey bu.
Kameraman boğuldu.
Kameraman. Düşük bütçeli arkadaşlar. Herkesin evinde yapabileceği. Evet.
Mi?
Efendim.
Bir tane espri yapar mısın?
Bir espri yapacağım da şişte mi olsun yoksa ızgaranın üstünde mi olsun?
<laughs> Şişte olsun.
Tamam. <laughs> Yaptım bile ayaküstü bir espri. Bu espriyi de yaptım.
Ne yaptın abi?
Espri yaptım.
E ben kebap yaptım işte.
Ee, ben işte bir taraftan espri bir taraftan kebap yapıyorum.
Ellerine sağlık abi.
Ucuz yollu espri.
Aynen.
Düşük bütçeli.
Düşük bütçeli espri de yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Tadımın ortası testi arkadaşlar bu. Aynen. Tadımın ortası testi.
Arkadaşlar mükemmel olmuş. Herkese tavsiye ederiz.
Evet. Yerimiz neresi ustam?
İzzet'in mekanı.
Evet.
Kozalaklar diye.
Posta kutusu kırk iki Mecidiyeköy İstanbul.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hmm, hmm.